Merhaba arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bu hafta konuşmak istediğimiz konu Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Ankara'ya yaptığı ziyaret. Bunun bölge için, Mısır için, Türkiye için ne anlama geldiği, iki ülkenin zorunluluktan mı yoksa gerçekten isteyerek mi bir araya geldiğini yorumlamaya çalışacağız. Bölge için bu ne anlama geliyor, Filistin için ne anlama geliyor? Bunları özel olarak konuşmak istiyorum. Aynı zamanda Mısır ve Türkiye'nin avantajları ne olabilir bu konularda? Evet, başlayalım. Şimdi Mısır Ankara'ya geldi ve Türkiye ile bozulan ilişkileri en azından bir şekilde restore etmeyi amaçladığını gösterdi. Bununla birlikte aslında çok şey beklememeliyiz. Çünkü iki ülkeyi getiren, bir araya getiren şartlar iki ülkenin elinde olmayan şartlar. Özellikle İsrail'in Filistinler üzerinde uyguladığı terör en büyük sebep. Mısır da Türkiye'de bundan çok rahatsız. Çünkü aslında hepimizin de bildiği gibi İsrail'in yaptığı kendi ülkesini savunmak değil, aslında artık artık Müslümanları öldürmeye gitti gidiyor zaten. Bu yüzden dolayı e, İsrail'e karşı Türkiye, e, Arap ülkelerinin liderliği oynayabilecek hem Suudi Arabistan hem de Mısır'la birlikte bir cephe e, ya da bir koalisyon oluşturmayı amaçlıyor. E, Mısır için de bu çok iyi. Çünkü Türkiye gibi şu ülkeye karşı, İsrail'e karşı alırlarsa İsrail'e baskı kurabileceklerini onlar da biliyorlar. Bu e, Filistinler için de iyi bir haber aslında. Baktığınız zaman Müslüman ülkeler yavaş yavaş bir araya geliyor. E, bunu yavaş yavaş diyorum çünkü aslında baktığınız zaman çok geç kalınmış bu adımlar. E, bence Müslüman ülke liderleri, özellikle Türkiye olsun, Suudi Arabistan olsun, Mısır olsun çok ciddi bir puan kaybettiler. E, bu ayrı bir konu zaten. Ama bununla birlikte Mısır için de bu Türkiye ile ilişkilerin düzelmesi iyi bir e, konu. Çünkü e, Mısır'da enerjisi ya da e, Mısır'ın e, karasularında bulunan doğal gaz yataklarından çıkabilecek olan e, gazı Avrupa e, piyasalarına ulaştırmak istiyor ve bu yine Türkiye ile iyi ilişkilerin oluşmasıyla ancak oluşabilir. Bunun onlar da farkında. O yüzden dolayı bir avantaj Türkiye, Türkiye ile ilişkilerin geliştirilmesi. Diğer bir konuda Türkiye, Mısır ile Etiyopya arasındaki su krizi. Biliyorsunuz Etiyopya kendi ülkesinde çok ciddi büyük bir baraj yaptı ve şimdi yanılmıyorsam üçüncü etap su tutmalarına başlıyorlar. Mısır bu işten yine çok rahatsız. Ee, Türkiye ile Etiyopya arasındaki ilişkiler çok çok iyi seviyelerde. Türkiye burada bir arabuluculuğa soyunabilir. Mısır'a yardımcı olmaya çalışabilir. Bu Mısır için de iyi bir şey. Türkiye açısından baktığınız zaman Türkiye yavaş yavaş özellikle iki bin on on ikiden sonra bozulan Arap, Arap ülkeleri arasındaki bozulan ilişkileri yavaş yavaş tamir ettiğin, etmeye başladığını gösterir. Bu aynı zamanda hem Arap ülkelerinden Türkiye olabilecek sıcak para girişini arttırabilir, hem de Türkiye'nin bölgede etkisini daha da arttırabilir.
Bu önemli. Aynı zamanda İsrail'e karşı kurulabilecek bir koalisyonda Türkiye'yi daha ciddi bir rol almaya yardımcı olur. Bu aynı zamanda Türkiye'nin de istediği bir şey. Bu anlamda Mısır ile Türkiye arasındaki bu yakınlaşma normal. Bu ciddi bir bölgede bir etkinliğe söz yol açar mı? Çok düşünmüyorum. Çünkü Mısır'la Mısır'ın Türkiye ile arasındaki ilişkiler bozuk iken imzaladığı özellikle İsrail, Yunanistan ve Mısır ve kendileri arasındaki ya da Güney Kıbrıs arasındaki bu ilişkiler çok ciddi şekilde Türkiye'yi rahatsız ediyor. Çok ciddi şekilde Türkiye'nin milli çıkarlarına ters ve Mısır bundan vazgeçmeyeceğini de açık açık söylüyor aslında. O yüzden dolayı Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler gerçekten ben eski seviyelerine gelebileceğini düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'nin bölgedeki amaçlarıyla Mısır'ın bölgedeki amaçları arasında çok ciddi farklılıklar var. Bir de şunu unutmamak gerekiyor. Türkiye'de Mısır'da ciddi şekilde bir ekonomik kriz var. Ama iki ekonomik kriz arasındaki farklılıklar çok büyük farklılıklar var. Her ne kadar mesela Türkiye'deki özellikle tekstil alanındaki firmalar Mısır'a kaçsa dahi Türkiye'deki e, krizin düzelmesi çok daha muhtemeldir ileride yapılabilir. Çünkü Türkiye hem dünya ekonomisine hem de kendi içindeki bir e, sisteme dayalı olarak bunu daha önceden başardı. Kemal Derviş zamanında başardı. Yine böyle bir hikayeyi gerçekleştirme olasılığı var. Ama Mısır'da bu yok. Çünkü Mısır e, çok bağlı. E, ürettiği kaliteli şeyler yok. Teknolojileri eski, teknolojiyi geliştirmeye dair bir istekleri, emareleri yok, yatırımları yok. Bu yüzden dolayı Mısır'ın ekonomisini döndürmesi çok ama çok zor. Şöyle düşünün, ekmek yapabilmek için unu dahi dışarıdan alıyorlar ki Roma zamanında, Osmanlı zamanında devletlerin, imparatorlukların buğday e, ambar ambarı olan bu ülke şu anda un almak zorunda dışarıdan. Öyle düşünün. E, bu çok ciddi bir rahatsızlık aslında oradaki halk içinde. O yüzden dolayı Mısır'ın Türkiye ekonomik olarak ileride bir e, tezat oluşturabileceğini, bir e, rakip olabileceğini düşünmemek gerekiyor. Türkiye kendi ekonomik krizini bir şekilde halledebilir. Sancılı olur, zor olur ama halledebilir. Ama Mısır bunu halledemeyecek. O yüzden dolayı e, Mısır'ın bu doğal gazları satması çok önemli Mısır açısından. E, bunu da ancak ancak iyi bir Türkiye ilişkileriyle meydana getirebilir ki burada Mısır bunu da gözetmek zorunda. Diğer bir konu da Türkiye için aslında önemli. E, Süveyş'in güvenliği. Her ne kadar konuşulmasa da Türkiye'nin yani kafasının arkasındaki konulardan bir tanesi de bu. Süveyş'in güvenliği çok önemli Türkiye açısından. Çünkü hem Afrika boynuzuna hem oradan Hindistan ve Doğu Asya'da, Uzak Doğu Asya, Asya tarafına uzanan piyasalarda Süveyş Kanalı Türkiye açısından çok ciddi önemli bir yol, boğaz. Bu boğazın güvenliği Türkiye açısından çok önemli. O yüzden dolayı herhangi bir sorunla karşılaşacak olursa Mısır, Türkiye burada mutlaka çekincisini ortaya koyarak yardım etmek zorundadır diye düşünüyorum da. O yüzden dolayı da iyi, yani Mısır'da belli stabil bir hükümetin kalması her zaman Türkiye için çok önemli. Ee, ama ben yine de Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerin eski seviyesine hiçbir zaman geleceğini düşünmüyorum bu saatten sonra. Bu saatten sonra aralarında tatlı bir rekabetten daha çok e, birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışan e, iki devleti göreceğiz. İki devletin de birbirlerine karşı artıları, eksileri var. Ama sanki biraz Türkiye'nin bir tık daha var gibi gözüküyor şu aşamada. Hmm, uzun zamanda baktığınız zaman Türkiye bu işten daha avantajlı olarak çıkacak. Ama ciddi şekilde ilişkilerin bir daha eski seviyelere geleceğini pek düşünmüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.